Bu nasıl tesadüf dedirten bir ölüm?
Bu kadar mı tesadüf olur? Seninle evlenenler nedense intihar mı ediyor?
İsyan eden acılı bir aile.
Kadar ciğerim yanıyordur sana her akşam, her akşam ağlıyorum, sabah ağlıyorum.
<laughs> Ben kız kardeşim bir hafta boyunca haber alamadım. Arıyorum, telefonu yok.
Vesile Bingöl henüz 22 yaşındaydı. 24 Temmuz 2023'te Bağcılar'daki evinde ölü bulundu.
Kendini asmış dedi görümcesi bana doğalgaz borusuna.
Kendisinden yaklaşık 15 yaş büyük eşi İsmet Bingöl, polise karım kendini asarak intihar etti diyerek ihbarda bulundu.
Ne tesadüf, polisler arayan da o. Nedense üstü başı giyinik ve de bekleyen de o. Bu kadar mı tesadüf olur?
Karşımızdaki gerçekten kaliteli bir katil, senaryoyu kafasında kurup hepsini bir bir işliyor.
Polis yaptığı incelemede yatak odası kapısının ve televizyonun kırık olduğunu tespit etti. İsmet Bingöl'ün alnında ve omzunda yaralar vardı. Parmağı da kesilmişti. Zaman zaman tartıştıklarını, Vesile Bingöl'ün kendisini aldattığını düşündüğünü söyleyen İsmet Bingöl, bunun genç kadının ilk intihar girişimi olmadığını iddia etti. Kızlarının ölüm haberiyle yıkılan aile, Vesile Bingöl'ün eşinden defalarca şiddet gördüğünü söyledi. Onlara göre genç kadın kesinlikle intihar edecek biri değildi.
Hayat doluydu, gülmeyi çok severdi. Ablam yapmaz öyle bir şey.
Dövüyordu, işkence veriyordu, bırakmıyor buraya gelsin. Ondan sonra bırakmıyor dışarı gitsin.
Ben kız kardeşimi tanıyamadım. Yüzü morluklar içerisindeydi. Ya oğlu ondan su istedi. Kolunu kaldırıp da çocuğa su veremedi. Kolunu indirdi. Vücudu hep morluklar içinde.
Ancak adli tıp raporu da intihar dedi talihsiz kadının ölümüne. Bu korkunç olayı şüpheli hale getirense İsmet Bingöl'ün ilk eşinin de 10 yıl önce tıpkı Vesile Bingöl gibi kayıtlara intihar olarak geçen ölümüydü. Yaşananlar birebir aynıydı. Tek fark eski eşi iddiaya göre intihar etmek için silahı seçmişti. İki kurşun çıkarıldı kadının vücudundan. İsmet Bingöl o dosyada kasten öldürme suçundan yargılandı. Ancak delil yetersizliğinden beraat etti.
Ve ne hikmetse ikisinde de aile apartmanı, ikisinde de televizyonun sesi açık, ikisinde de bir anda tartışıyorlar ve iki olayda da hanımlar diğer odaya gidiyor, eşleri yani. Onun yardım edememesi, kurtaramaması, bunların hepsi tesadüf mü?
Savcılık Vesile Bingöl'ün ölümünden eşi İsmet Bingöl'ü sorumlu tuttu. Ancak bu kez kasten öldürme suçundan dava açılmadı. Bingöl'ün intihara yönlendirme ve eşe karşı eziyet suçlarından 18 yıla kadar hapsi istendi. Vesile Bingöl'ün ailesi şüpheli eş İsmet Bingöl'ün tutuklanmasını istiyor.
Dışarıda gezmesin, kimseye daha ciğeri yandırmasın. 3 kişi yandı yeter diyor. Benim gencecik kızı öldürdü işte. Kimseyi daha öldürmesin.
Kesinlikle ceza almasını istiyoruz. Kesinlikle o katil yaptı. İki cinayetin de sebebi o.
Adalet istiyorum. O seri katilin tekrar tutuklanıp hapishaneye girmesini istiyoruz.
İsmet Bingöl'ün tutuksuz yargılandığının altını çizelim. Şüpheli iki ölüm var elimizde.
Evet.
Savaş Bey, peki biz buna tesadüf diyebilir miyiz?
Çok şüpheli hem de. <laughs> Yani öyle sade şüpheliyle değil.
İki cinayette mi şüpheli geliyor size?
İki tabii. Yani izlenen yollar. Şimdi ikisi de birbirini tanımayan iki insan. Biri birinci eşi, biri ikincisi eşi.
Evet.
Ama yöntemler ikisinin de benzerlikleri var. İkisinin de ayrı odaya geçmesi, olay yerinden ayrılıp eşiyle oturduğu ortamdan ayrılıp ayrı bir odaya geçip intihar etmeleri ve eşinin evde olduğu saatlerde oluyor bunlar.
Hı hı. İkisinde de.
Şimdi intiharlarda bazen şu özellikler vardır. Çok nadirdir evi içerisinde bir birey varsa. Dedik ya hep hani intiharlar hep yer seçer, yer belirler. Bir o geçen kızımızın, balerin kızımızda yaşadık bunu.
Bale. Hı hı.
<clears throat> Ama genel anlamda yani çok büyük bir yüzde oranla tek başına oldukları zaman da bunu denerler. Şimdi burada bir sıkıntı var bir. Şimdi şüpheleri anlatıyorum.
Evde birileri var iki olayda da.
Evde, kendisi de evde yani. İki, olaydan sonra, ilk olaydan sonra ellerinde kesikler oluşmuş.
Hı hı.
Bu da bir yansımadır. Bu ikinci şüphedir. Ve üçüncü şüphe, iki kadının da, yani iki konuyu birden aynı anda incelemesi lazım polisin. Yani oradan örneklemeleri yapması lazım.
Eş zamanlı bakılması lazım.
Birebir hareket kabiliyetleri hep aynı.